Siz geçinebiliyor musunuz?
Vallahi ben normalde Bursa'da iyi bir fabrikada çalışıyorum. Bekarken geçinirim ama evlendiğim zaman yarını mecbur düşünmek zorundayım. Şimdi ülkede en çok konuşulan zaten siyaset. Aslında ekonomiden daha çok problemlerimiz var. Çünkü biz Türklükten uzaklaşmaya başladık. Hükümet değişir. Kimsenin ömrü yüz seneden fazla yaşamaz. Mecbur değişecek. Ama biz halkı değiştirmediğimiz sürece değişmez. Köyü, ben köyde oturuyorum şu an. Yunuseli merkezde oturuyorum. Yaklaşık on dokuz yirmi tane de ülke gezdim. Yaklaşık bütün yakındaki kuzenlerim hepsi kaçtı. Kendi babam da yurt dışında çalışıyor. Emekli yurt dışında çalışıyor. Köylünün yaptığını söyleyeyim. Köylü traktör olmuş beş yüz milyar. Şu an iki bin on sekiz model bir traktör internetten bakabiliriz. beş yüz milyar. beş yüz milyar verip de kimse çiftçilik yapmıyor. Adam bağını bahçesini satıyor. Ya servis alıyor ya araba alıyor. Yani kimse çiftçiliği bıraktı. Ekonomi mecbur düşecek. Üretim biterse ekonomi çoğalır. Çünkü artık ürettiğimiz bir şey kalmadı elimizde. Ben fabrikada çalışıyorum. Şu an Türkiye'nin en büyük sanayisi zaten Bursa'da. Ama Bursa'da bir tane Türk firması gösterin bana. Ali Koç'un Fiat fabrikası bile satılmış yani. Biz artık boşuna çabalıyoruz. Ne oluyor? Halk birbirine düşüyor. Sen A partisin, ben B parti. Bak hepsi gider. Biz kendimizi değiştirmediğimiz sürece, eski Türklüğümüze dönmediğimiz sürece, biz birbirimizi yediğimiz zaman hiçbir şey değişmeyecek. Neden? A partili, B partili konuştuktan sonra, kameralar çekildikten sonra hepsi aynı yerde. Hepsi aynı şeyden faydalanıyor. En
Peki neden Türkiye'de böyle Türk kimliği kaybediliyor? Nedeni nedir?
şu an gençlerin aslında anne babasından kalıyor. Z kuşağı değil. Çiftçi Mehmet amcanın oğlu, çiftçi Mehmet amcanın oğlu doktor oldu. Doktor Mehmet amcanın oğlu uyuşturucu bağımlısı. Neden? Doktor olunca
Peki halk ne yapabilir? Şunu soruyorum size. Şu an ekonomik sıkıntı çekiyor herkes, gençler de dahil. Siz bunun e, halktan kaynaklandığını düşünüyorsunuz anladığım kadarıyla. Ne yapsın halk?
halkın ilk önce bilinçlenmesi lazım. Bu en
Nasıl bir bilinçlenme?
ailede kaynaklanıyor.
Ne yapsınlar? Ekonomiyi nasıl düzeltebilir?
Ya ben ben altı yaşından beri çalışıyorum.
Elektriğe mesela kim zam yapıyor? Suya kim zam yapıyor? Petrole halk mı yapıyor? Kim yapıyor bunları?
Orada devletin suçu var. Denetleme yok. Neden? Elektriği özelleştiriyorsan bırak kendileri takip etsin. Sen çalıntı elektriğin faturasını kullanan vatandaşa kesemezsin. Buna, buna hakkın yok.
Asgari ücreti kim belirliyor?
E kesiyor işte, halkın suçu. Niye? Şimdi ben cebinizden onar lira para alsam siz bana sormayacak mısınız? Öyle bir röportaj da vardı zaten. Bu parayı niye aldın diye. Ama adam senelerce bizden alıyor alıyor. Kimsenin bir şey dediği yok. Elin gavur diyorsun. Adamları standartlaştırdık artık. Hani gavurlar kötü. Fransa'da bir euro benzine zam yapıldı diye sarı yelek giyip ülkenin altını üstüne çevirdiler. Burada senelerden beri cebimizden para çalınıyor. Kimsenin bir şey dediği yok.
E sen şimdi çalıyorsan, karşıdaki memnunsa, şikayet yoksa çalmaya devam eder insan.
İnsanlar konuşmaya korkuyor abi. İnsanlar rahat bir şekilde konuşabiliyor mu ki? Konuşamıyor.
Konuşurken çirke, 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 konuşurken çirkefleşirsen herkes saldırır.
Zaten abi hiç kimse çirkefleşmeyecek. Herkesin bir kimseye karşı belirli bir saygısı var.
Elimizde biz halkız. Maşalarken elimizi yakmayacağız. Ne olacak? Sandığa gittiğimizde ama birbirimize saldırmadan. Biz A partide olabilir, B partide. Çekişme, örnek veriyorum, mahallede bir tane bakkal olursa fiyatı kim belirler? O bakkal belirler. Ama iki tane bakkal olursa ikisi çekişme yapmak zorunda. Bu halka yarar. Şimdi tek partili dönemde her zaman sıkıntılar olmuştur. Faydası da oluyor. Şimdi olmadı çünkü hep zararlı yönleri.
Şimdi ayakkabıcıdan geliyor. Bir çift ayakkabı yedi yüz lira.
Kimin suçu?
Var, üç yüz liraya da var, iki yüz liraya da var.
Beni
Abi onlar doğru düzgün giyilebiliyor mu?
te, evet dedik. Tek sistemi evet dedik.
Ben gidip onu mu giyeyim? Ben kaç yaşındayım? Ben on beş yaşında genç bir insanım.
Ben deme, ben demedim de evet
Ben onu nasıl giyeyim? Kundurayı nasıl giyeyim?
üç yüz liraya da var
dedik.
üç yüz liraya ben gidip nasıl ayakkabı alacağım?
gençler için.
Abi, abi benim
Gençler için var üç yüz liraya da var.
Bul.
He?
Bul. Benim ama benim dediğim ayakkabı olacak.
Abi benim haftalık harçlığım yüz lira.
Ya o
Ben üç hafta bir ayakkabı...
Ee, aa, öyle deme işte.
orijinal olacak. Orijinal olacak. Ha.
Orijinal olacak tabii.
Tam otomatik olacak. Tamam.
Ee, tam otomatik.
Ha, öyle öyle bir şey yok.
Ya bir millet, bir cumhurbaşkanı giyiyorsa elli, elli yetmiş milyar ayakkabı, benim üç, yedi yüz liralık ayakkabıyı çok görmeyecek vatandaşı.
Ha. Ya
Ha.
Diğer ülkelerin gençleri giyiyorsa benim gencim de giyebilmeli o ayakkabıyı.
cebine göre cebine göre
Diğer ülkelerde o ayakkabı seksen euroysa, seksen dolarsa, benim ülkemde iki bin liraysa.
Kamerada sizi görsün.
Benim poşetten gezdiğimi çok görmez.
gel.
Kendini çok görme.
Efendim şöyle bir şey var.
Ha.
Adam kirasına göre malzeme, malzeme satıyor.
Yok arkadaş. Bak benim yaşım elli altı.
Ha. Benim altmış altı.
Eskiden kaçma beri gel beri.
Ha. Yok yok ben, ben şey çekmesin beni.
Eskiden bir, bir çalışanla bir milletvekilinin arasında bir buçuk kat fark olurdu. Şimdi bir milletvekili kaç para alıyor? yetmiş milyar. Bir çalışan kaç para alıyor? Beş buçuk milyar.
Evet.
Allah'tan korkun tabi bunu yedi.
Ya tamam bu
Milletin vekilinin kolunda otuz bin liralık saat var.
Ne? yedi yüz milyarı.
O adam nasıl anlatsın derdini?
Bu bakan ne var diye bir bakan.
Bu bak bu
yedi yüz milyarlık saat vardı.
şunu bak şunu insanlar anlamalı. A parti B parti yok. Vatan millet olursak bak biz bütün olmamız lazım. Bak karşıt görüşleri de dinlemek zorundayız. Çünkü bak kötü fikir bazen iyi olabilir. Biz birbirimizi yemekten bak onlar aldı başını gidiyor. Kimileri gemi aldı, kimileri tank aldı, kimileri yat aldı.
Kimisi pudra şekerinden keyif yapıyor.
Herkes gitti. Herkes gitti.
Pudra şekerinden keyif yapıyor.
Ne oldu? Bak halk birbirine düşmeye başladı. Türklük neydi? Biz savaşta sen Sivaslısın, sen Kürtsün, sen Lazsın gelme diyen oldu mu?
Yok, herkes.
Ama şimdi öyle oldu. Sen A partilisin, sen yobazsın, sen açıksın, sen kapalısın. Artık milleti bak parti aradan sıyrıldı, milleti birbirine düşürmeye başladı. Bu kime yansıyor? Vatandaşa yansıyor. Adamın arabası bir trilyon olunca seviniyor ama mazot yirmi, yirmi liraya çıkınca ooo başlıyor.
Abi en ucuzu kas.
İşte bunu, bunu bilinçli tüketim olacak. Adam fabrikaya giden yüz tane servis var. Fabrikaların önüne gidiyorsun. Adam tek başına arabasıyla gidiyor. Adam diyor ki fuzuli araba kullanıyor. Ben eğer buna zam yapıp bu kullanmaya devam ediyorsa demek ki her şey yolunda diyor. Şimdi bunu bunu vatandaş da yapar. Birini başa geçir. Bir şeye talep varsa, kullanılıyorsa yapacak.
Gidiyor, onu da söyle. Yakın olanlar gidiyor. Ben gitmiyorum.
Haberini alıyorlar. Sıraya girenler kim? Ya kendileri. Ya şimdi diyorum ya.
Bir şey söyleyebilir miyim? Az önce mazot mevzusu falan döndü. Bir dolmuş olmuş altı buçuk lira. Şimdi bir git gel ne kadar oluyor? on üç lira. Abi Allah aşkına bir öğrenci günde on üç lira nasıl para versin? Benim günlük harçlığım yirmi lira. Ben yedi liraya ne yapayım?
Ben devlet insanıyım. Devletin insanı olduğunda bakıyor ama normal sivil insan olduğunda devlet bakmıyor.
Devlet insan...
Anahtar düşmüş ya. Arayan olursa.
Devlet insanı olmam için illa benim Suriyeli, Afganlı ya da yurt dışından mı gelmiş olmam gerekiyor? Ben çocukluğumdan beri Türkiye'de bulunmuş bir insanım. Hani Türkiye'de Türkiye'de bul zaten bunu hiç kimse konuşmuyor ama. Türkiye'ye girmek için kaçıyorlar. Sınırlarımız çünkü çok dayanıksız.
Dayanıksız değil. Devlet bir konuda aptalca davranıyor. Biz yemin ederim sana duvar yapmadılar bir sene boyunca. Bir sene sonra duvar yapıldı.
Tamam bak konuşacağım ben. Yani yayınlayacağız mı? Bununla iki defa konuştum, yayınlamadınız.
Ben de yayınlamadım. Ben seni yayınladım. Gel, gel şimdi gel, dur bir dakika.
Tamam.
Dur önce onu bir yedireyim. Sen de kayıtta kal.
Yok ben görmedim yani.
Yok yok tamam dur. Tamam sen görmedin ya, onu söyledin ya, benim onu yedirmem lazım çünkü sinir oluyorum beni yayınlamadın diye. Ne? Hayır bekle.
Tamam. Hangi kanalda gösteririz onu?
Bekle sen bir. Lafagel kanalında hangi kanal olduğunu bilmiyorsun, ondan sonra beni yayınlamadın
Tamam ben bilmedim.
Abi günlük yedi lira, günlük yirmi lira harçlık alan bir kişiye kalıyor yedi lira.
diyorsun.
Abla.
Kameranın önünü bir açalım. Bir saniye. Bir saniye.
Tamam.
Elektrik, doğalgaz, zam, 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 zam.
Tamam.
Beş buçuk
Her şeye zam geldi.
Şunu bir yedireyim de bir dakika.
Üç katını aldı. İşçiye işçiyi yerden yere vurdu, emekliyi yerden yere vurdu. Zengin yine zengin oldu. yedi yüz milyarlık araban olsa ne olacak? Sen yine fakirsin. Sen bir Şahin alamıyorsun şu anda ya. yedi yüz milyarlık arabayı bırak, Şahin alamıyorsun.
Abla çalmasını bilmiyorsun.
Neyi çalmasını biliyorsun?
Çalsan senin de olur.
E çalamıyoruz biz. Çalamıyoruz.
Çal abla.
He?
Çal. Çalmasını bilmiyoruz abi.
Uçar yazı kalır.
Abi devlet de senden vergi
Fa fakir, fakir niye fakirdir? Çalmasını bilmediği için fakir.
Sen değil misin?
Tamam benim. Ben bu kanalda görmedim.
Tamam.
Lafa bu hangi kanalda yani? Kanalını bilmiyorum.
Lafagel. Ee, kanalı bilmiyorsan gelip bana beni yayınlamadın, ben konuştum falan yapmayacaksın.
He. Yok tamam. Ben internette falan hiç göremedim yani.
Ka tamam. Güzel, yaladın mı?
Tamam şimdi gördüm.
Tamam. Evet şimdi dinliyorum.
Şimdi ben sana söyleyeyim. Bak buradakiler hani böyle diyor ya ölçeni ya bazılar ya kötülemek değil yani e, kritik durum falan konuşuyorlar.
Sen Azerisin, yabancı ülkeden gelmişsin.
Ben Azerbaycanlıyım. Tamam geldim.
Ama o Türk.
Sen Türk insanı hakkında gelecek yorum yapacaksın.
Tamam ben Türk'üm. Ben Türk'üm abla.
O Türk.
Azerbaycanlıyım. Tamam mı?
Evet.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Şimdi, şimdi dinle bakalım bizim insanımız nasıl geçiniyor?
Ben mesela
Azerbaycan manatı bizim on katımız değerinde şu an. O dolar yaptı, dolarla geldi. Evet dinliyorum seni.
daha abla doları boş verelim. Dolar neden konuşuyoruz? Şimdi ben diyorum ki başka ülkeye başka ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Dolar neden konuşmayalım abi Allah aşkına?
Başka ülkeye giden, başka ülkeye giden, başka ülkede yaşamış olan insan buraya gelsin. Vallahi diye bu ülke bir tane.
Bak İran'da oldum, Rusya'da oldum. Ya bu ülke bir tane.
Ama bak siz şimdi bu konuda yanlış söylüyor arkadaş.
Gidin. Bak valla.
Cefasını çekmeyen sefasını sürüyor. Zaten milletin derdi o.
Bu bıyıklıya söz ver.
Heh, gel.
Bir altmış milyar. Ne bok arıyor şehirde? Köyde, gidin köyde çalışın. on boğa altı yüz milyar.
yirmi tane danamız var.
Bak.
yirmi tane danam var.
Aa.
Türk milleti her şey güzel.
Bir şey söyleyebilir miyim? Yurt dışından gelen insanlar geliyor. Mesela Almanya'dan ya da Rusya'dan ya da İngiltere'den, herhangi bir ülkeden geliyor. Adam burada bir dolarını bozduruyor. Mesela on dolarla geliyor. Buraya geliyor bin sekiz yüz lira para ediyor. O adamlar ne yapacak? Rahat rahat adam bana diyor ki burada ben her şeyimi rahat rahat aldım. Türk insanı abartıyor diyor. Bir beş litre yağ olmuş iki yüz yirmi lira.
Bir tanesi yanında, evet. Aha.
Abi sen Allah aşkına, evet öyle doğruları söyleyelim.
Abla valla siz ne ya herkes herkes ya herkes
Simit ayran hesabı yapabilirsiniz. Gene simit ayran hesabına döner bu iş. Ama dediğim gibi bak.
Simit ayran olmuş on iki lira.
ama
Kimsenin burada konuşmaya hakkı yok simit ayran hakkında ya.
Bizim aslında
Aylığa vurdu.
gidin abi bir şey söyleyeyim mi ben size?
sizden büyük bak. Her şehirden gençlerin alınıp ya da büyüklerin alınıp oturum yapılması lazım.
Bak.
Devlet bunu yapmıyor. Denetleme sıfır. Ya biz derdimizi hep böyle birbirimize anlatıyoruz.
Biz yayınlıyoruz işte.
Yukarıdaki adam gülü oynuyor, geçiniyor. Ben anlamadım. Biz hani konuşacağız konuşacağız. Savaş mı çıkartalım kendi aramızda? Sağcı solcu gibi mi olsun gene millet birbirini mi kır?
Hayır, söyleyin derdinizi. Ne alakası var? Siz anlatın derdinizi.
Biz anlat
beş bin beş yüz lira asgari ücret alan insanlar ev geçindiriyor. Nasıl geçindiriyor?
Geçindir geçindiriyorum diyen arkadaşı bence buradan yetkililere sesleniyorum.
Bana bunu anlatın.
Bence ekonomi bakanı falan yapsınlar. beş bin beş yüz T L'ye geçinen adam varsa evli, evli adam.
Abi neden geçinmesin? Tamam. Tamam bak söyleyeyim mi? Neden geçinmesin? Bak bir şey.
Bak bir tane yanımızda.
üç milyar.
Ya üç milyar ben kirada oturuyorum, bir milyara oturuyorum. Ya bana lüks ev gerek.
Nerede oturuyorsun?
Sen buraya bir, bir dakika bir dakika bir dakika dur, yalan söylüyor.
Ne?
Bir aylığına tatile geldim dedi.
Bin, tamam, tamam tatile geldim. Yalan falan söylemiyorum.
Tamam, bin liraya da ev var. Doğru söylüyor. Bin liraya da ev var.
Arkadaşımın evinde tutuyorum. Arkadaşımın evinde kalıyorum. Lafı kona, misafir gelebilirim.
Arkadaşın evine bin lira veriyorsun. Arkadaşın olduğu için senden az alıyordur.
O veriyor. O bin lira veriyor. Ben vermiyorum. Bak bin lira.
Eski oturan.
Hepsi, hepsi evli değil, hepsi bekar değil ki. Hepsi bekar değil.
Gelin gidelim göstereyim.
Hayır, öyle bir şey yok. Bu devirde kimse kimsenin evine alamaz. Öyle bir şey yalandır.
Abi benim akrabam.
Kimse benim ailemin içine giremez. Sen arka, akraban olsun.
Benim akrabam. Abi kalbin temiz olsun abi.
Amcamı ben amcam ben amcamın oğlunu bile evime almam.
Gelen kişi olsun.
Öyle bir şey yok.
Gelen erkeği olsun abim.
Öyle bir şey yok. Yani
Abim gelen erkeği olsun, eve
Zaten abi kimse
arkadaş ben
giren erkeği olsun.
kimseye bu devirde iyilik
Gerisini boş ver.
sana bir söyleyeyim mi?
yapmıyor ki.
Sadece ben sana bir söyleyeyim.
De, söyle.
Açıkçası bu de bu şeyde bu ülkede AK Parti yandaşı olduğun zaman geçinirsin. AK Parti ya olmadığını geçinemezsin.
Abi vallahi yatın durun Erdoğan'a şükür oldum. Bak ben bunu size diyeyim.
Vallahi abi
Erdoğan'a mı şükredelim?
Sonuna kadar bak.
abi millet millet açlıktan ölüyor ölüyor.
Erdoğan başımızdan giderse.
Ben yirmi üç bana bak ben yirmi üç senedir Bursa'da pazarcıyım. Pazarcı pazarcıyım ben. Pazarcıyım ben. Ha, ha, bütün esnafın içindeyim. Vallahi billahi kadın geliyor. Yarım kilo biber almak için ağlıyor. Ağlıyor ya. Yok kadın yok diyor. Kendimi mi satayım, vücudumu mu satayım? Ne yapayım yok.
Abi ben sana söyleyeyim. Bak sen başka ülkeye git.
Bak ben bir şey söyleyeyim.
Bu ülkeye şükür okursun.
Bak domatesin bak bir dakika.
İran'da bak bir lira, mazot bir lira.
Salça bir dakika.
Bak yerde beton yok abi.
Salçalık domatesin kilosu geçen sene bir buçuktu, bir buçuktu. Bu sene biz müşteri geliyor beş liraya bize almak için yalvarıyor. Kadın diyor ya beş lira kadın geliyor bir kilo domates. Kadın poşete bir tane patlıcan koyuyor ya.
Bak. Bak abi.
Bir tane patlıcan koyuyor bana tart diyor.
Kameraya döner misiniz önünüze?
Kadın bir tane patlıcan koyuyor poşete, bir tane patlıcan koyuyor tart. Abla bu kime?
Ya insanların aileleri var.
Abi diyor yok. Nereden gel?
Bin se mesela iki bin iki yüz abla iki bin lira.
Bir dakika bir şey söyleyebilir miyim?
Ha.
Domates kaç para abi?
Şimdi domates.
Şimdi kaç para abi?
Şimdi on lira.
Yerinde ne kaç para abi?
Yerinde yedi lira.
yedi lira.
Evet.
Ya iki bin liraya o dökenleri niye döküyorsunuz?
Öyle bir şey baba. Bak ben sana bir şey bak bak bana bak bana.
O salatalığı niye döküyorsunuz?
Bana bak. Bak şimdi ben inan Allah Karacabey'le görüştüm. Ben bugün normalde Karacabey köyde domates getirecektim. Adam bana dört buçuk lira dedi, gidemedim.
Ya bırakın abi bu işleri ya, bırakın.
Ya gidemedim bak bir
elli bin liraya domates satıyorsunuz bu memlekette. Kim satıyor bunu?
baba elimi baba
Niye satıyorsunuz? Abi yağı niye iki yüz yirmi bin liraya depoda dolu diyorsunuz?
ma, ma, mazotun bir dakika, bir araba Karacabey'e git gel kaç para yakıyor?
Niye diye saldırıyorsunuz Alman? Biz yapıyoruz de biz biz.
Bir dakika kaç para yakıyor? Bir araba git Karacabey, bir kamyon gitsin gelsin.
Biz yapıyoruz de biz biz.
Baba öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Petrole zam mı yapıyorlar? Nasıl?
Vallahi öyle bir şey yok. Her şey mazotla dönüyor.
Vallahi var.
Her şey mazotla dönüyor kardeşim.
Vallahi var.
Her şey poşet. Geçen sene, iki sene önce ben poşetin kilosunu alıyordum on beş liraya. Bu sene poşetin kilosunu alıyorum elli milyona.
Ya anlıyorum anlıyorum.
Ne yapayım?
Bak bir şey bir şey anlatayım sana.
He.
Doma Kürkütlü'de oturuyorum. Adam on beş tane elemanı var adamın içeride. Ya bunun üstünde günlük yüz sefer şey değişiyor. Fiş değişiyor. Niye değişiyor abi? Siz de yapıyorsunuz, siz de habire yapıyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz. Yanlış mı? Abi kurban oldum.
Babacığım öyle bir şey yok. Mal ekonomide sen sen tamam da tamam ben sana bir şey söyleyeyim mi?
İğneyi abriye başına daldıracaksın, sonra da başına koyacaksın yani. Biz yapıyoruz de kabul ediyoruz.
Ya biz bir şey yapmıyoruz. Mazot yirmi altı lira. Mazot indir ben.
Ya bir dakika bir dakika. Buradan ben yedi bin liraya gidiyordum oraya. Mazot otuz iki bin liraydı. beş liradan yedi bin liraya çıkarttılar. Mazot yirmi beş liraya indi, dokuz bin liraya çıkarttılar.
sekiz buçuk lira ben şimdi girdim şimdi girdim.
Niye abi? Niye çıkarttılar abi?
Abi öyle her şey mazotla dönüyor babacığım.
Kim yaptı bunu? Yukarıdaki yaptı diyor. Hayır kardeşim, dernek başkanı var. Niye yaptı? Niye yaptı? Biz yapıyoruz da.
Baba öyle bir şey yok.
Ben kabul et, biz yapıyoruz da.
Baba üsttekiler yaşıyor, alttakiler eziliyor.
Yahut kabul ediyorum bu işe.
Devam etsin. Ha ne oluyor biliyor musun?
Bunu ben ona sahip çıkmıyorum.
Bak işine gelme, bak işine gelmeyen adamı da direkt cezaevine tıkıyor.
Ben ona. Kurban bak bak.
Bak işine gelmeyen adamı da direkt cezaevine gönderiyor.
Ya yok öyle bir şey.
He biraz bak, biraz ileri görüş konuş, H D P'liyim.
Sen bir şov T V.
Biraz ileri görüş, FETÖ'cüsün. Öyle bir şey yok babacığım.
Ya yok. Ben de seninle beraberim ama kim yapıyor diye sorarsan bana, ha burada konuşuyoruz ya.
Dem He.
Beraber yapıyoruz.
Beraber bir şey yaptığımız yok ki.
Vallahi beraber yapıyoruz.
Kimin elinde ne var? Senin elinde bir şey var mı?
Vallahi beraber yapıyoruz.
Mikrofonu var. Tehlikeli mi?
Birinizi niye böyle şey yapıyorsunuz ki?
Bilmiyorum ben bak. Beraber yapıyoruz diyorum, beraber.
Tamam, tamam. Teşekkürler.